بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب السرقية. ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım! Ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizi boş çevirme ya Rabbim. Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı çok pişmanız. Allah'ım, tevvap ismin hürmetine tövbelerimizi kabul eyle. Gaffar ismin hürmetine bize mağfiret eyle. Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Dualarımıza icabet ederek dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Ya Rabbim, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün günlerimizi bizim için hayırlı kıl. Sana ihlaslı bir şekilde ibadetlerimizi yapmayı ve hakkıyla kulluk yapmayı bize kolaylaştır. Allah, ım. alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı, onun ibadet ettiği gibi ibadet etmeyi bize de nasip eyle. Peygamberimizin sünnetini ihya etmeyi ve ona layık ümmet olmayı bize kolaylaştır. Mahşer meydanında onun sancağı altında toplanmayı ve Havsı kevserinden kana kana içmeyi bize de nasip eyle. Peygamber Efendimizin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Fazlu kereminle bize ihsan eyle. Peygamberimizin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah. Im. Ya Rabbim, bizi her türlü kötülüklerden Şeytanın vesvesesinden, nefsin kötü ahlakından, afetlerden, hafız ismin hürmetine bizleri muhafaza ile Allah'ım. Sen her şeye hükmeden hakim olansın. Sen her şeye gücü yeten kadir olansın. Senin emrin ve bilgin olmadan yaprak bile kımıldamazsın. Sen bizleri her daim koru ya Rabbim. Allah'ım, hemen gelen ve sonra gelecek bildiğim bilmediğim hayırların hepsini senden istiyoruz. Daile ile. Allah'ım, hemen gelen ve sonra gelecek bildiğim bilmediğim şerlerin hepsinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza ile Allah'ım. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Ümmet olarak bize birlik ve kardeşlik ver. Ehli sünnet sancağı altında bir olmayı nasip eyle. Kardeşlik bağlarımızı kuvvetlendir. Aramıza sevgi ve muhabbet ver. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Allah'ım! birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi kolaylaştır. Ümmet olarak bizi her türlü fitne ve musibetlerden koru. Allah'ım, Kur'an'ı sen hak olarak indirdin, o da hak olarak indi. Kur'an'a rağbetinizi arttır, onu gözümüze nur, gönlümüze şifa eyle, onunla dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir, bedenimizi kuvvetlendir, gece ve gündüz onu okumakla bizi rızıklandır. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve iyilerle beraber haşreyle. Allah'ın bize ve anne babamıza verdiği nimetlere şükretmeyi, senin rızanı kazandıracak ameller işlemeyi nasip eyle. Bizi salihler arasına kat, zürriyetimizi ıslah eyle. Allah'ım. Bizi ve çocuklarımızı namaz kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, sen duaları kabul edensin. Kabul eyle. Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl. Bizi lütakilere önder eyle. Ayaklarımızı kaydırma, üzerimize rahmet yağdır. Rahmetinden mahrum eyleme. Kalbimizi dinin İslam üzere sabit kıl. Ya Rabbim, uyandırdığın her gün için, verdiğin her nefes için sana sonsuz şükürler olsun. Bize hediye ettiğin her günü senin razı olacağın salih amellerle salihatlarla ve hasenatlarla geçirmeyi nasip eyle. O güzel Resul'ün güzel ahlakıyla ahlaklandır bizleri. Ey Allah'ım! Peygamberimiz'i usve-i hasene olarak en güzel şekilde örnek almayı ve onun izinde gitmeyi bize de nasip eyle. Allah'ım! Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Halim isminle ahlakımızı güzelleştir. Şafi isminle maddi ve manevi hastalıklarımızın şifasını ihsan eyle. Vedud isminle senin sevgini ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi nasip eyle. Rabbimiz, Hafız isminle nefsin ve şeytanın şerrinden ve yarattığın bütün mahlukatın şerrinden bizleri muhafaza eyle. Rahman isminle bu dünyada ahirette de bize merhamet eyle ve bizlere Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Rabbimiz biz sıkıntıya düştük. Sen ise merhametlerin en merhametlisisin. Ya Rabbi sensin şifa veren bütün dertlere. Fazlu kereminle bize ihsan eyle. Allah'ım duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider, Borçlarla hayırlı edalar ihsan eyle. hastaları olanlara şifalar ihsan eyle ve bize hayırlı, bol bereketli, helal rızıklar ihsan eyle, dualarımızı kabul olan dualarda eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.